Evet, merhaba. Bugün bir gömülü diş cerrahisi yapacağız. Plastik cerrahinin çok bilinmeyen alanlarından bir tanesi gömülü diş cerrahisi. Temelde azı dişleri gömülü kalıyor. Üçüncü azı dişlerini gömülü olarak görüyoruz ama bunlar ektopik, yani normal olması gereken konumların çok dışında olabiliyorlar. Bazen over kistlerin içerisinde bile gömülü dişe rastlayabiliyoruz. Gelişimsel süreçte embriyonel dokuların oluşturduğu bir takım anomaliler aslında gömülü dişler. Alt çene ile ilgili bir farklılık var. Artık nesiller değişmeye başladı. Alt çene kemiğinin uzunluğu üçüncü azı dişinin çıkmasına izin verecek kadar yeterli değil. Üçüncü azı dişi diğer dişlerin hemen altında gömülü kalıyor, çıkamıyor ve diğer dişlere de baskı yapıyor. Üst üçüncü azı dişleri de diğer problemli azı dişlerinden. Bunlar da maksiller sinüs dediğimiz boşluğun tabanına komşuluk gösterebiliyorlar. Öyle bir durumda çekimleri de dikkatli olunmaz ise, yeterince gevşetme yapılmadan çekim gerçekleştirilirse sinüs tabanında açıklık ortaya çıkıp oroantral fistül dediğimiz, yani ağız içiyle sinüs boşluğu arasında kalıcı bir delik oluşturmak söz konusu. Bu önemli bir komplikasyon. Bunun için de ekstra ameliyatlara girmesi gerekebiliyor hastanın. Gömülü diş ameliyatı sadece alt çene için düşündüğümüzde, ki bugünkü hastamızda alt çenede iki tane gömülü dişi var. Yaklaşık olarak 1-1,5 saat arasında sürüyor. Eğer kemik altına tam gömülü ise ya da yarı gömülü ise kemiği yontarak kemikte bir pencere oluşturmak gerekiyor. Ve dişlerin bu şekilde alınması gerekiyor. Kenar kısımlarından serbestleştirilip. Yarı gömülü olanlarda buna gerek kalmıyor. Yani mukoza dediğimiz ağız içi örtünün dışında kısmen de olsa bir parça varsa genellikle çıkarılması daha kolay oluyor bunların. Gömülü dişler çekilmeli mi? Bütün gömülü dişler. Eğer diş dizilimini bozmuyorsa, oklüzyona yani ısırıma katılıyorsa üst ve alt çenedeki üçüncü azılar çekilmesine gerek olmayabiliyor. Ancak bizim karşılaştığımız hastaların çoğunluğunda genellikle komşu dişleri çürütmeye başlamış oluyor ve hatta dişleri sıkıştırarak rüzgarda savrulan ağaç manzarası dediğimiz bir görüntüye yol açabiliyor. Bu durumda ciddi diş dizilim bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Ve bu tür azı dişlerinin çekilmesini öneriyoruz genellikle.
Öncelikle bir lokal anestetik solüsyonla hem kanamanın az olmasını sağlıyoruz, hem de hastanın ameliyattan sonra ağrısının minimal düzeyde olmasını sağlıyoruz. Buraları iyice şişirip ameliyatın en az kanamayla olması bizim açımızdan daha avantaj. Bunlar
Masa malını verin.
sen net misin abi? Hastaya dön. Hastaya dön. Hangi
Güneş gözlüğü
Bakayım. Tamam. Girebilir miyim? Tamam. Tamam. Evet. Yatay pozisyona yakın olan gömülü dişi dikey pozisyona getirdik. Yerinden oynatarak. Yani normalde daha aşağıdaydı. Şimdi de yavaş yavaş gevşeterek net makinede. Evet. Ve çıktı gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi köküyle beraber tam bir şekilde çıkmış olması lazım. Genelde 2 ila 3 köklü oluyor bunlar. Evet. Tamam. Anaerob enfeksiyonlara zemin hazırlayabiliyor diş kökleri. Bu bölgede gömülü diş çekiminden sonra özellikle şu biriken kanın çok fazla absorbe edilmemesi gerekiyor. Yani hastalara da söylüyoruz, bazen yuvayı açık bırakıyoruz. Bu yuvanın üstündeki kanı temizlemeyin diyoruz. Çünkü o kan kemiğin dolmasına, kemikleşmenin başlamasına izin verecek bizde. Hasta açısından önemli. Çoğunlukla hastaların ağız içindeki kesi hatlarını eriyebilir dikişlerle kapatıyoruz. Bunu da bir gösterebilirsek. Ramazan biraz da şey yapabilirsin. Pardon Alparslan. Daha daralabilirsin. Şöyle. Teşekkür. Bu hastamızda L şeklinde bir kesi hattı yaptık. Kemikte osteotomi yaparak aynı zamanda.